Sayın Başkan, dün Sayın Gülten Kışanak ve Sayın Fırat Anlı şahsında Diyarbakır halkının, Kürt halkının iradesine yönelik yapılan saldırılara karşı Diyarbakır halkı demokratik bir direniş ortaya koymuştur. Demokratik tepkisini göstermek için de bu faşizan uygulamalara karşı protesto hakkını kullanmak istemiştir. Ancak maalesef halkın iradesine darbe yapan AKP hükümeti Diyarbakır sokaklarında adeta terör estirmiştir. 7'den 70'e bütün Diyarbakır halkına 90'lı yılları aşan bir faşizan müdahale yapılmış ve birçok yurttaşımız yaralanmıştır. Bu müdahale esnasında 24. dönem milletvekilimiz, Batman milletvekilimiz Sayın Ayla Akat Ata gözaltına alınmıştır. Yine İmralı heyeti üyemiz, yani 2,5 yıl boyunca barış için çabalayan Ceylan Bağrıyanık arkadaşımız insanlığı utandıracak şekilde sokak ortasında işkenceye tabi tutulmuştur. Feleknas Uca, Besime Konca, Çağlar Demirel başta olmak üzere birçok kadın arkadaşımız yine AKP hükümetinin talimatlandırdığı polis güçleri tarafından sokak ortasında faşizan bir şekilde işkence görmüşlerdir. Buna karşı bütün kadın arkadaşlarımız başta olmak üzere Diyarbakır halkı dün yeniden bir direniş destanı yazmıştır ve bu saldırılar karşısında bu halkın iradesinin teslim alınmayacağını bütün dünyaya göstermiştir. AKP faşizminde bütün dünyaya teşhir etmiştir. Bu baskılarla sonuç alamayacağını düşünen hükümet bu sefer vermiş olduğu talimatlarla kadın kurumu olan, kadın örgütlenmesi kurumu olan KJA Genel Merkezi'ni sabah saatlerinde
Açıyorum Sayın Baluken.
hukuksuz bir şekilde basmıştır. Orada da avukatların girişine, vekillerimizin takibine izin verilmemiştir. Bugün aynı zamanda AKP hükümetinin emrinde olan yargı bir otobüste şort giydiği için Ayşegül Terzi'yi tekmeleyen bir mahlukatı da tahliye etmiştir. Biz gerek Diyarbakır'daki bu faşizan saldırıları, kadın arkadaşlarımıza yönelik bu faşizan saldırıları, gerekse de Ayşegül Terzi'ye saldıran bu kişinin tahliyesini doğrudan kadın arkadaşlarımızın, tüm kadınların iradesine yönelik bir saldırı olarak değerlendiriyoruz. O nedenle bunları şiddetle kınıyoruz. HDP grubu olarak kadın hareketimizin, kadın arkadaşlarımızın ve bütün kadınların yürüttüğü mücadelenin yanında olacağımızı ifade ediyoruz. Bugünkü bütün çalışmalarımızı kadınların güzelliğini ve direngenliğini simgeleyen bu renklerle yürüteceğiz ve Türkiye'deki kadınların bu faşizan baskılar altında yalnız olmadığını bir kez daha bütün Türkiye
Teşekkür ederiz Sayın Baluken.